Merhaba canım. Nasıl İskender? Eğleneceğiz değil mi? Çılgın parti olacak.
Erdal, Erdal. Bin bir umutla girdiğin sinema filminin ilk yarısında çıkmak zorunda kalasın Erdal.
Sinema mı? Film mi? Ben sinemaya gitmem, ben evde izlerim vallahi.
Ya Erdal sen bu kadar insanı buraya nasıl çağırdın arkadaş ya? Bu kadar insanı nasıl çağırdın ya?
Davetiye dağıttık İskender. Davetiye dağıttık.
Bu davete icabet etmemiz lazım. Buradan bir an önce çıkıp bu gece o partiye gitmemiz gerek.
Nasıl yapacağız ki abi?
Bilmiyorum. Ama bu demir parmaklıklardan bir an önce kurtulmamız lazım. Bu hapishaneden çıkmamız gerek. Anlıyor musun? Çıkmamız gerek. Hadi gidelim partiye.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi çıktık ha. Size yemin ediyorum şahane çıktık abiler.
Sen nereden çıktın kardeşim?
Ya ben sizin orada konuşmalarınıza kulak misafiri oldum. Sen çok kararlı konuştun abi. Sen kararlı konuşunca ben dedim bu abinin bir bildiği var. Takıldım peşinize. Nerede parti?
Yalnız davetiye 2 kişilik, 3 kişilik değil.
Hadi ya. Sağlık olsun. Siz benim için hiç şey yapmayın ya. Ben geri dönerim. Zaten şurada 24 yılım var. Onu da yatarız. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Neyse neyse, üzülme. Bir çaresine bakacağız. He. Ya sen çok sağlıklı görünüyorsun. Bütün organların yerinde değil mi?
Hepsinden birer tane var. Birer tane diyorum bak.
Nasıl? İyi yapmışım değil mi İskender?
Hı. Gelip sana kafayı bir koyacağım şimdi. Anlayacaksın iyi mi yapmışsın, kötü mü yapmışsın. Arkadaş herkes burada ya, herkes burada. Ne haber, nasıl?
Onlar her yerdeler, aramızdalar. Dünyamızı işgal etmek, enerji kaynaklarımızı sömürmeye çalışıyorlar. Uzaylılar tüm dünyayı ele geçirmeye çalışıyor.
Şuraya bak be, servet yatıyor burada. Şunlardan birer böbrek düşürsek köşeyi döndük demektir.
Abi çok doğru söylüyor. Aynen köşeyiz. Ya kusura bakmayın ben böyle birden lafa girdim de. Hani iyi bir ekip olduk diye şey yaptım ben. Bak sarı bıyık, kaleci saçlı adam ve golcü sakallı adam. Bence şahane bir üçlük oldu. Ama yine de siz tabii şey yapmayın ya.
İnsanların eğlenmesinden nefret ediyorum.
Değil mi ya? İnsanın içinden böyle eğlenen insanların gecesini mahvedesi geliyor. Ben acaba gidip şu yemeklerin olduğu örtüyü mü çeksem, devirsem de balonları falan mı patlatsam acaba?
Şey yapmalı. Ne yapsak? Ne yapmalı, ne yapmalı, ne yapmalı?
İşte onu diyorum, balonları patlatalım, örtüyü çekelim, hiçbir şey yemesin bunlar.
Sevim, uzun süreden beri böyle güzel yemek yememiştim ha.
Aşk olsun Metin. Ben de sana evde yapıyorum ya.
Ama ne yapıyorsun Sevim? Bana hep toprakta çorba içiriyorsun. <laughs>
Mecnun.
Ha?
Ben hiç gelmeyeyim.
Nasıl gelmemek ya?
Gideyim çalışayım ben.
Ne? Çalış, yılbaşı gecesi.
He. 2013'e nasıl girersen öyle çalışırsın vallahi. Bütün yıl çalışırım belki Yavuz.
Abi olur mu öyle şey ya? Nasıl gelmiyor? Hadi gidelim içeri.
Yok yok vallahi Mecnun ben hiç gelmeyeyim vallahi şimdi. Zaten kalabalıktır da içerisi. Al bu kutuyu.
Ne kutuyu ya?
Ha, kağıt da orada. Sahibine verirsin. Dersin ki İsmail gelemedi ama çok öpüyormuş seni dersin.
Allah.
Abi o zaman biz de gelelim seninle.
Ya hadi birlikte gidelim ya.
Ha gidelim, halledelim gelelim ya.
Hadi,
Yok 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 ne olur. Öyle yapmayın vallahi üzülürüm ama öyle demeyin bak tamam.
E tamam yarın kutlarız. Biz de yılbaşının ikinci gününü kutlarız. Nedir yani? Olmaz mı?
Ha.
Mecnun. Ha?
Ha, tamam.
Vur patlasın, çal oynasın ya.
İyi olur.
Tamam öyle bir şey olabilir.
Hadi.
Hadi.
Hadi iyi seneler.
Tamam. İş bulduğuna gidiyorsun yani.
He.
İyi tamam o zaman. İsmail abi bana bak. Yüzünün kirini pasını sil. O cehennemin pis hep su.
Tamam sileceğim ben onu. Mecbur.
Onları bir şey yap. Hadi. Sonra gel.
Tamam hadi ayarlayın bunları. Ha. Hop.
Hop ne?
Hop.
Nasıl?
Nereye?
Ne?
Nereye?
Evime gireceğim ben.
Davetiye.
Ne?
Davetiye.
Neymiş?
Evet.
Ne diyorsun ya?
Basit. Davetiye.
Allah Allah. Evime gireceğim diyorum. Anlamadım galiba.
Adamın evi.
Ha, evime gireceğiz.
Davetiye.
<laughs> Allah Allah. Anlamadım. Ben burada yatıyorum ya.
Burada yatıyorsun.
Ha?
Burada yatıyorsun da işte davetiye olmadan partiye giremiyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum sen çok cimrisin.
Neden?
Gidip standart paket almışsın.
Aa, paketi yanlış almış.
Parti dahil değil yani.
Aa, parti dahil değil miymiş benim paketim?
Yatabiliyorsun.
Pijamalarım içeride. Onu nasıl yapacağız?
Davetiye.
Oy.
Benim babam mı çağırsan acaba?
Dur dur.
Davetiye.
Dur ben de davetiye var iki kişilik.
Abi davetiye deyip duruyor ya. Allah aşkına Yavuz abi ben lütfen kendi...
Vallahi damı mı olursun ha?
Ya ben düzgün konuşur musun biraz daha? Kendi evime davetiyeyle mi gireceğim Yavuz abi?
Ne yapacaksın lan?
Arkada gizli yerler biliyorum. Balkondan girebilirim. Onu nasıl yapacağız?
Görüyor musun beni?
Evet. Ya.
Her yerle iletişimdeyim. Her yerde adamlarım var.
Her yerde adamım var.
Rahat ol.
Ya bırak Allah aşkına bunu bırak ya. Var var al al gör.
Göreyim.
Bak iki kişi gel.
Abi lütfen yapma. Gururumla oynuyorsun.
Gel.
Kendi evime davetiyeyle mi gireceğim?
Damımsın gel.
Damım mıyım?
Evet.
Allah yazısı bozsun. Kapıyı aç da girelim bari. Ben arkadaşın damıyım.
Peki peki hadi. Hadi bakalım buyurun.
Gel Mecnun.
Tövbeler.
Mecnun girer misin koluma?
Tövbe. Nasıl gireceğim?
Ne oluyor ya?
Bu nedir ya? Oo. Baba ne oluyor burada? Bu ne oldu böyle buraya? Allah'ım.
Oo.
Abi bir saniye.
Erdal'cığım nasıl?
Oo.
Mecnun birbirimizi kaybediyoruz.
Yavuz abi. Ayaklarım kesildi şu anda yerden.
Görüşürüz sonra görüşürüz.
Nereye görüşüyoruz?
Hadi hoşça kal.
Kamil. Davetiye.
Davetiye Erdal abi bana davetiye verecekti ama herhalde unuttu. Kafası karışıktı herhalde ondan. Ama hediyemi aldım ben.
Ah be Kamil'im ya, ah be Kamil'im. Davetiyesiz alamıyorum ya. Zaten içerisi kalabalık. Ama hani böyle içeriden bir çıkan falan olur, bir yer falan boşalır. Ben seni içeri alırım. Sen şöyle kenarda bekle.
Kenarda.
Ha, hadi şurada kenarda. Hadi kalk Kamil.
Adım atmıyorum, uçuyorum yani. O şekildeyim ben.
Pişt. Buzlu Bayram, ne haber?
İyi, ne yapayım işte? Aksiyonlar, maceralar. Ama buldum çiçeği ya.
Yo bu ne bu? Bir dakika, bu masal çiçeği falan mı?
He.
Nerede, nasıl buldun? Nereden buldun bunu?
Buldum işte, kaftandan söktüm geldim ya. Bu muymuş çiçek? Bence güzel. Nasıl buldun derken?
Çok acayip. Cehennem gibi bir şey, tamam mı? Böyle sağ mı sol mu? Ama bak dinlemiyorsun ki burayı. Bak buraya, dinlemiyor ki hiç beni.
Ha,
Bak kime anlatıyorsun?
Bana mı?
Ha.
Ya işte şey dedin, Kafta dedin, oradan La Fontaine dedim. Ondan sonra zaten dinlemedim seni bir daha.
Allah mı? Eyvah, o zaman anlatmayayım.
Ne yapacaksın sen bu çiçeği?
Sahibine götüreceğim.
Kamil, Kamil hop. Hadi, hadi ısın Kamil. Hadi, hadi içeri, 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 içeri.
Vallahi mı?
Hadi. Giriyor mu? Vallahi. Hadi, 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 hadi. Hadi bakayım Kamil. Hop, al geri Kamil.
Ya yok, yanlış gittim ben.
Ondan sonra işte girdik mağaraya. Mağarada böyle nasıl yanıyor böyle. İfil ifil yanmalar başladı böyle.
Değerli misafirler, davetliler, davetliler ve canım karım. Yeni yıla girmeden önce hediyelerimizi açma vakti gelmiştir.
Tamam. Ev sahibi olarak ilk hediyeyi ben veriyorum. Benim kısmetime de Erdal çıktı.
Al bakalım. Aa! Ben mi çıktım?
İyi seneler, al hadi.
Aa, ne kadar mutlu oldum ev sahibi olarak senin elinden bu hediyeyi almaktan. Aa, sese bakarsan çok büyük bir şey bu. Çok güzel de ses yapıyor. Çok heyecanlıyım. Boş bu.
Boş mu?
Evet, boş.
Nasıl boş ya? Ya sen sattın ya bunu bana.
Ben sattım ama ben dolu sattım arkadaş. Evet, dolu sattım sana. Hediye paketini dolu sattım. Sen bunun içini boşalttın çünkü insanların içinde asmayacağımı düşündün. İçini boşalttın sonra tekrar kapattın.
Tamam tamam, olay çıkarmayın ya. Baban da sen çıkmışsın. Erdal abi çıkmış bak. Al şu üstteki senin.
Ah, şans işte.
İki tane mi veriyorsun?
Alttaki de İsmail abinin. Sana çıktı benimki de.
Aa! İşte ne yapacaksınız? Talihli olunca insan böyle oluyor. Ha, içinden de güzel ses geliyor ha. Vallahi. Ama bu da boş. Bu da boş.
Al bunu dene, benimki de sana çıktı ne kısmı.
Boş mu? İçinden ses de geliyor. Boş. Hediyelerim nerede? Kıskanıyorsunuz beni. Ben istedim. Hediyelerim nerede?
Ah be Nail'cim. Ağlattın koca adamı.
Ben bir şey yapmadım ki aksakallı. Dediğin gibi ikimiz de umut dağıtıyoruz. Değil mi?
İçinden sallayınca ses geliyor.
Keramet kutuda değil, bakan gözde. Biliyorsun kötü çocukları yeni yılda hediye vermezler.
Oh, bir dakika, yeni yıl geliyor, az kaldı. Hadi yeni yıla, yeni yıla.
Artık bana müsaade. Cümlenizin yeni yılı kutlu olsun. Hepinizi candan kutlarım. Şimdi girdiğiniz yılın kıymetini bilin. Onu hiçbir zaman hırpalamayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.
Hadi o zaman. 10, 9, 5, 4, 3, 2.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen de hepimiz 9 diyorsun. 3 nereden çıktı?
Sana ne, ben önce girmek istiyorum belki, ne karışıyorsun sen?
Önce girelim, hep beraber gidelim işte.
4, 3, 2, 1.
Ne oldu şimdi, girdik mi?
Girdik tabii canım.
Ne yapacağız?
Yani bu işte.
Dağılalım o zaman.
Ya bak olaysız dağılalım.
Olaysız. Haydi. Haydi buyurun bakalım. Haydi güle güle. Haydi o zaman.
Yuh! Ama ben saymadım ki geri hiç. 19, 8, 7 diye. Ne oldu şimdi, ben eski yılda mı kaldım? Yeni yıla giremedim mi? He? Aman! Sonra girerim. Zaten kar yağmayan yılbaşı mı olur muymuş? Ömrümde bu kadar saçma bir yılbaşı da görmedim ha vallahi. Ama çok güzel çalışıyorum hacı, yemin ediyorum. O kadar güzel çalışıyorum ki yılbaşında. <laughs> Hop!
İsmail!
Hop!
Gel.
Aa! Noel Baba. Sağda Noel Baba kostüm mü giydirdiler? Bana da çam ağacı kostümü giydirdiler. Çam ağacı oldum, çalışıyorum. Ne yapacaksın? Ekmek parası.
Doğru, doğru.
He.
Hoppa. Al bakalım. Bu senin.
Benim mi?
Ha.
Hediye mi?
Hediye ya. Bu senin hediyen.
Ama beni çok mahcup ettin. Ben hiçbir şey almadım ki sana. Bilsem ben de haberim yoktu vallahi.
Olsun, aç bakayım, aç aç. Aç.
Yuh!
Ne?
Bu benim en sevdiğimden. Yemin ediyorum içinden Noel Baba da var. Vallahi kar da yağıyor.
Karlı tabii.
Ya çok teşekkür ediyorum. Ben sana ne kadar teşekkür etsem vallahi az. Kar yağıyor.